Ekran böyledir ha böyle.
Tamam.
O harf. Altta da hangi maçı canlı verdiğini de yaz. Tamam abi.
Son. 22 numara var ya.
Hı.
Eski futbol hakemi. Diyarbakır Spor.
Şener abi.
Dur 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 bir şey söyleyeyim.
Bak paylaştım. Linki orada paylaştım.
Söylerken eski hakem Diyarbakır Gençlik Spor Spor Şube Müdürü. Bana talep etti, ben de söyledim. Öyle olur, tamam mı? Benim adım.
Evet, öncelikle hepinize yine Diyarbakır'ın simgesi olan yeşil kırmızı formasıyla beraber sahada yerini alacak. Zaman buldukça kadroyu da sizlerle paylaşacağım. 22 numara Diyarbakır Spor'un, Diyarbakır Spor'da 22 numara Ramazan Onat, aynı zamanda eski hakemlerden ve Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde de il müdürlüğünde görev yapıyor. Zaman buldukça futbola zaman ayırmaya devam ediyor. Ve ilk atak Diyarbakır Masterlar'dan geldi. Diyarbakır Masterlar biraz daha atak maça başladı. Kemerspor Masterlar da top orta sahada kaybetti. Zaman buldukça maçın tiyolarında, kadrolarında sizlere anlatmaya devam edeceğim sizlere. Anlatmaya çalışacağım sizlere. Diyarbakır 1 numara kalede Mehmet, 9 Salih, 61 Yusuf Suna, 7 Tarık Aygün, 10 Ahmet Kurt, 88 Erhan Akdemir ilk 11, Osman Minto, 6 Ahmet Aslan, 7 Ahmet Berk, 51 Bekir Kızılay, 77 Fatih Ersoy, 99 Yusuf Koçal ilk 11 ile beraber sahaya çıktı ve sahaya küçük bir çocuğun girmesiyle beraber maç durdu. Dediğim gibi Türkiye Master Cup'ın özelliği, güzelliği de bu işte. Aileleriyle beraber gelen sporcu kardeşlerimizin çocukları da bazen annelerinin elinden kaçıp sahaya girebiliyorlar. Şu anda Diyarbakır Spor Masterlar atak, şu top out'a gidiyor. Kaptanın vuruşuyla top out'a gidiyor. Evet, bugün güzel güneşli bir hava var Antalya'da. Gerçekten sabahın ilk saatleri 8:30 itibariyle ilk maçımızı anlatmaya başladık. Yine yan tarafa döndüğümüz zaman bugün Masterlar maçına dönüyoruz. Güzel güneşli bir hava var Antalya'da. 30 dereceye yakın. 11 numara Caner Aslan tarafından şu anda Ali Demir serbest vuruşu 10 numara Ahmet Kurt. Ahmet Kurt serbest vuruşu kullanacak. Ahmet Kurt ikincilikte falan futbol hayatına devam etmiş. Ve out. Ara ara bir numaralı Yusuf Suna, eski Trabzonspor'un efsane futbol Şehmuz'un kardeşi olarak geçiyor. Onlar da bu sahalarda dönüp ter döküyorlar. Halbuki Şehmuz Suna da bu kadrolarda yer alıyor genelde. Orta sahadan faul. 77 Spor Türkiye Kupası 5-1 biten maçta 5. golü atmıştı ve Trabzonspor Türkiye Kupası'nı ilk maçı 3-0 kaybetmesine rağmen 5-1 ile beraber kazanıp müzesine getirmişti ve Trabzon'un spor camiası tarafından, taraftarları tarafından efsane olarak tarihe ismini almıştı. Şu anda organizasyonda Türkiye Master Cup organizasyonundaki arkadaşlarımıza da elinden geldiğince en güzel şekilde fotoğrafları çekmeye çalışıyorlar. Yusuf Koşal. İşte biz de listelerimize geç. Şimdi Ahmet Kurt aldı. Dediğim gibi ikincilik oynamış. Şut! Kaleci harika! Harika! Kaleci harika. Köşeye bıraktı ama Kemerspor'un kalecisi out'a gidiyor. Güzel bir pozisyondu. Diyarbakırspor geldiği zaman tehlikeli ataklarla beraber geliyor. Evet, Diyarbakırspor'un başkanı dışarıdan tarıyor. Biliyorsunuz işte bu yaşlarda da sporculara zordur ama hocaları, abileri olduğu için onlar da saygı gösteriyorlar. Sevgiyle cevap veriyorlar. 30 derecenin altında bir sıcak var. Birazdan bakalım vücut bittiği zaman çeneye mi vurur? Ay, harika döndü. Harika döndü. 9 numara topu sağ tarafa açtı. Sağ taraftan Kemerspor güzel bir ortamı. Hayır, top out'a gidiyor. Top out'la sonuçlanıyor. Ortayı yapan 9 numara Oktay Kılınç. Kale atışıyla beraber, out atışıyla beraber Diyarbakır Masterlar başladı maça. Kaleci yine aldı topu. 21 numara. 21 numara Onur Ayın'la beraber oynadı. Kaptan yine sol tarafa açtı ama sağ bek bu sefer geçit vermedi. Kemerspor kaleci yine oyunu arka taraftan başlatacak. Evet, Diyarbakırspor geriden oyunu kuruyor. Geriden oyunu kuruyor. Ve Ahmet Kurt. Ahmet Kurt seslendi, seslendi. Ahmet Kurt çıktı. Bakalım aldı topu, aldı topu. Kaleci. Evet, Kemerspor'un kalecisi adeta tek başına direniyor. Tek başına takımı tutmaya çalışıyor. Out. Ahmet Kurt işte dediğim gibi 10 numara, Diyarbakırspor'un 10 numarası, eski futbolculardan. O da yakaladığı zaman her an pozisyona girebilecek. 3 tane pozisyonda var şu ana kadar ama 3'te 0 Diyarbakır. 22 numaraya döndüğümüz zaman Ramazan, 22 numaraya döndüğümüz zaman Diyarbakır'da Ramazan Onat, Ramazan Onat kendisi eski hakemlerden ve dediğim gibi Diyarbakır Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde de görev yapıyor. Çok değerli insanlar var. Gerçekten Master Cup'ta, Turkiyem master Cup organizasyonundaki turnuvada çok değerli sporcular var. Hepsi birbirinden değerli. Eskiden kulüp başkanlığı yapmış, hala daha kulüp başkanlığı ikinci ligde bir yapanlar var. Ondan sonra ve kontra atakta kaleciyi geçer mi? Kaleci kaleyi bir anda terk etti ve takımını beraberlikte tutmuş oldu. Kemerspor güzel geldi. Yine arka sahaya döndüğümüz zaman, B sahasına döndüğümüz zaman Karadeniz Ereğli serbest vuruş kullandı ama top orada da out'a gitti. Bazen sevgili izleyicilerimiz karıştırabiliyoruz. Yan tarafa da dönüyoruz, arkaya dönüyoruz. 10. dakika şu anda 0-0 güzel bir maç. Olmaz dedi hakem. Olmaz dedi. Kemerspor yönetimi dışarıdan penaltı diye hakeme yüklendi ama hakem pozisyona çok yakındı. Diyarbakır kendi sahasından çıkmaya çalışıyor. Pas yaparak işte 22 numara Ramazan topu bıraktı. Ama Ahmet biraz depardan sonra biraz dinlenmeye çekti kendini. Evet, gerçekten güzel bir hareketle beraber topu Ahmet Kurt'tan kurtardı. Arkadaşlarına indirdi ama top kaleciye kadar gitti. 10. dakika renkli takım, renkli formalı takım Diyarbakır, beyaz takım Kemerspor. Efsane. Gider mi? Gider mi? İşte burada güç ortaya çıkıyor. Yine kaleci, yine ayaklarıyla beraber, yine ayaklarıyla beraber topu önledi. Diyarbakırspor'un yedek kulübesi boş kaleye bile bunu atamıyorsun dedi. Ben bile atabilirim.
Evet. Kemerspor kontra atağa çıkar mı? Kontra atağı seviyor. Kemerspor kontra atağı seviyor. Çıkabilir mi? 10 numara harika hareketlerle beraber takımını atağa kaldırdı Ali Demir. Ali Demir Kemer'de. Orta gelir mi? Şut! Top yan ağlarda. Korner. Korner oldu. 61 numarada dediğimiz gibi Şehmus Suna'nın kardeşi Yusuf Suna topu kornere çeldi. Evet, Kemerspor sağ taraftan köşe vuruşu kullanacak. Uzun boylu stoperleri de ileriye gönderdi. Bakalım bir kafa golü gelir mi? Orta dışarıya doğru, ceza sahasına doğru kullandı ama Kemerspor geri dönmeye çalışıyor. Bu maçlarda bakalım atabilecek mi? Şut, top out'a gidiyor. Evet, Diyarbakırspor'un dediğimiz gibi tecrübeli ayağı Ahmet Kurt bu sefer dördüncü pozisyonda da es geçti. Ahmet için maç başlamadan önce ikincilikte çok rahat top oynadığını söylediler. Hakem kurallara göre oynanması gerektiğini söyledi. 30 dereceye yakın bir sıcaklık var. Antalya Kemer'deyiz. Viking Park Oteli'nin çim sahası da güzel. İmkanlar güzel. Türkiye Master Cup'ın organize etmiş olduğu futbol turnuvasında aileleriyle beraber gelenler var. Şu anda otelin balkonlarına baktığımız zaman aileler balkonlardan seyrediyor. Çocuklar havuza girebiliyor. Çocuklar sahaya girebiliyor. Maç durabiliyor. Bütün güzellikler mevcut. Şut! Korner. 9 numaraya bakmak istiyorum. Kemerspor'da 9 numaraya Oktay Kılınç, 82 doğumlu, yarım vole vurmak istedi ama vurduğu top baraja çarparak kornere çıktı. Arada su molası da olması gerekiyor. Bizler de sevgili kameraman Cemal Aydın'la beraber suları... Şut! Yine ortaya doldurdu. Ramazan Onat topu ceza sahasına doğru çıkardı. Faul. Centilmenlik ön planda. Düşen düşeni kaldırıyor, düştüğünü kaldırıyor. Kim kimi düşürürse şu ana kadar herhangi bir yüksek sesle konuşanlar, itiraz edenler görmedik.
51 numara Kemer'de genelde 10 numara Ahmet'i tutmaya çalışıyor. Ama Ahmet de biraz daha fit olduğu için tutmak biraz zor diye düşünüyorum. Evet, güzel maç oluyor. 12. dakikadan gidiyoruz. Maç 0-0. Beyaz takım Kemerspor, renkli takım Diyarbakırspor, Masterlar. Hepsinde de değerli sporculardan oluşuyorlar. Ahmet 22 numara Ramazan Onat'ı ortaya çevirdi ama bu sefer başarılı olamadı. 9 numara Kılınç geldi. Eski futbolculara benziyor. Futbolu biliyor. Kafayı kaldırdı, aldı. Topu sürüyor. Ahmet yatarak topu taca bıraktı. Ramazan Onat ileriye çıkmıştı. Maça sağ bekte başladı ve su molası hakem, orta hakem su molasını gösterdi. Havanın sıcak olmasından dolayı biz de sevgili kameramanımla beraber yan taraftaki maça biraz da dönmek istiyoruz. Oradaki maçı da sizlerle beraber ceza sahasına orta geldi. Şut.
Çakırbey Masterler.
Çakırbey Masterlarla Karadeniz Ereğli Masterlar arasında oynanıyor maç. Sağlı sollu sahalar olduğu için maçları her iki taraftan da rahatlıkla seyredebiliyoruz. Rahatlıkla görebiliyoruz.
Hocam yıkıldı. Değiştir. Değiştir. Hakem değiştir.
Evet, yine biz Kemerspor Diyarbakır Masterlar maçına dönüyoruz. Sevgili kameramanım Cemal'le beraber su molası verildi. Su molasından şimdi dönüldü. Müdürüm geçmiş olsun. İşte dünkü maçlarda da sakatlıklar belli oluyor. Adale çekmesi, ön adalelerin atması, arka adalelerin atması çok oldu. Çok gördük şu ana kadar. Sakatlıklar genelde sert girmekten değil de adale atması, kaslardan dolayı meydana gelebiliyor. Şu anda taç atışıyla beraber Kemerspor başlayacak. Kemerspor'un kalecisinden bahsetmek istiyorum. Ali Yıldırım 83 doğumlu. Yani eski kaleci mi desem bakıyorsun eski kaleci stili de yok onda ama şu anda maç 0-0'sa %100 3 tane top çıkardı Kemerspor'un kalecisi. Çok iyiydi. Çok iyi toplar çıkardı.
Hacı önün boş, boş.
Hacı önün boş dedi. Hacı gider mi? Kaptan omuzunu koydu ama offside.
Bravo Osman abi. Bravo.
Evet. Faul atışıyla beraber Ramazan Onat'la beraber Diyarbakır oyuna başlayacak. Kaptan aldı. Arada kendi sporcular da kendi aralarında VAR'a gidelim diyorlar. Pozisyonlara bazen. Çünkü ortadan kalkıp orta sahadan kalkıp ileriye gitmek gerçekten çok zor. Güç yetmiyor. O deparlar yetmiyor. Şu anda Diyarbakırspor daha çok koşuyor ama işte gücü, eforu ona göre şey yapmak lazım, harcamak lazım. Yoksa güç bitiyor. Güç bittiği zaman da sonra maçlar son dakikalarda dönüyor. Şu anda Diyarbakırspor stoperi 21 numara Onur Ay'ın 86 doğumlu, futbolu biliyor. Tecrübesiyle beraber oyunu yönlendiriyor. Şu anda Diyarbakırspor orta sahadan yine çıkıyor. Kaleci çıktı. Top bende dedi. Kemerspor'da çok sabit adamlar var. Yani ne sağ açığını ne sol açığını ne stoper ne de liberosunu ileri göndermiyor. Çünkü kendi güçlerine güveniyorlar. Kendi atalarından bir ata doğar mı? Gerçekten hava sıcak. Yorulmalar olabiliyor.
Omuz omuzadan aldı. 99 numara güçlü. Çok iyi bıraktı. Ama 21 numara Onuray'ın topu topuğunla beraber önledi. Yoksa kaleciyle bir anda karşı karşıya kalabilirdi. Yine uzun bir top sağ tarafa, sol tarafa yine uzun bir top açıldı.
Koşturma o zaman. Ha, koşturma, koşturma.
Evet. Diyarbakır Spor gol kaçırdıkça Diyarbakır'ın yedek kulübesi gerçekten güzel görüntüler veriyor Veysi Başkan. Kramponları giymeye başladı Veysi Başkan. Birazdan sahaya girerse şaşırmayız diye düşünüyorum. Veysi Başkan ağırlığını koyacak gibi görünüyor. Takımı çok gol kaçırdığı için Veysi Başkan sahaya girebilir. Yani oyuna girebilir. Sahaya girer dediğimiz oyuna girebilir. Diyarbakır defansı daha sağlam gözüküyor bu dakikalarda. Suna 8 numara kaptan tek oynadı ama faulle karşı karşıya kaldı. Dakika. 22. dakikadan gidiyoruz. İlk defa bu bir maçta 22. dakika oldu ve gol yok. 22 dakika oldu ve gol yok. Şu anda hava sıcak. Su molası bile veriliyor. Kaptan aldı. Yine araya bıraktı. Yine araya bıraktı. Ne olur ne olur. Şu top direğin yanından out'a gidiyor. Top direğin yanından out'a gidiyor. Erkan Akdemir. Erhan Akdemir maça sol tarafta başladı ama Ahmet Kurt'la beraber bu sefer yer değiştiler. Ahmet Kurt sol tarafa, Erhan sağ tarafa geçti. Ve şu ana kadar Diyarbakır Masterlar gol bulamadı. Diyarbakır Masterlar net golleri var. Kaleciden karşı karşıya, kaleci çizgi üzerine çıkardı. 8 numara Göbek'te bulduğu toplarla beraber arkadaşlarını kaçırmaya devam ediyor. Topla buluşan hemen sonuca gitmeye çalışıyor ama 23. dakikayı da geride bıraktık. Antalya'da gol yok. Antalya Kemer'de ilk defa gol yok. 99 numara yakalarsa atar gibi görünüyor. Güzel bir top bıraktı arkadaşına. O da ona bıraktı.
6 numara Hacı abi. Kaldırır mı Kemerspor'dan? İyi bir orta gelir mi? İyi bir orta geldi. Harika ve çarpışma. Çarpışma, çarpışma oldu. Kaleciyle beraber kaleci Mahmut Korkmaz'la 9 numara Aykut Kılınç yan topta çarpıştılar. Hakem sağlıkçıları oyuna davet etti. Sağlıkçılar oyuna giriyor. Şu anda 23. dakika 0-0 geride kaldı. Dediğim gibi Diyarbakır Master'lar biraz daha derli toplu görünüyor. Sahaya baktığın zaman biraz daha fit görünüyor. Ama Kemer Master'lara baktığımız zaman biraz daha göbekliler var ama güçlü. Güçlü. Saha içerisine bakıyoruz. Bir şey istiyorlar ama şu anda 9 numara kalktı. Devam edecek mi? Maça devam edecek gibi görünüyor. Kaleci de kalktı. Devam edecek gibi görünüyorlar. Şu anda sağlıkçının çıkmasını bekliyoruz. Sağlıkçı da çıktığı zaman maç kaldığı yerden devam edecek. Evet, oyun yine başladı. 22 numara Ramazan Onat. Harika verdi aldı. Ramazan Onat dediğimiz gibi Diyarbakır İl Spor Müdürlüğü'nde görev yapıyor. Eski hakemlerden Ahmet yine aldı. Ceza sahası dışında dedi hakem. Hakem ceza sahası dışında dedi ve sarı kartını Kemersporlu futbolcuya gösterdi. Dediğim gibi Ahmet Kurt topu aldığı zaman hızını arttırabilen, fuleli çıkışlar yapabilen, sağ açıkta oyuna başlamıştı ama sol açığa geçti. Ahmet Kurt faulle beraber durduruldu ve faulü Diyarbakırspor sol çaprazdan ceza sahası çizgisinin üzerinden kullanacak. Bizler de şu anda o tarafa odaklandık. Bakalım ne olur orada. Hakem 9-15'i ayarlıyor. Düdüğümü bekle diyor. 7 numara topun başında 7 numara Tarık var. Tarık. Hakem 7-15 ayarladı. Topun başında Tarık. Arkadaşlarına bakıyor. Kaleciye bakıyor. Kaleci yüksek bir top gelirse yer mi? Şut! Ve top ağlarda. Ve 26. dakikada Diyarbakırspor Tarık'ın serbest vuruştan attığı golle 1-0 öne geçti. 7 numara.
7 numara Tarık. Evet, Diyarbakır Spor Tarık'ın serbest vuruştan atmış olduğu golle 1-0 öne geçti. Şu anda da turnuvanın oynanan maçlarındaki en geç gelen golü diyelim. Yani bu dakikaya kadar gol olmadı. 10 numara çok saklandı Kemerspor'da. Yani dediğim gibi yorgunluklar oluyor, durgunluklar oluyor. Oldukları için de yorulmalar oluyor. Yorulmalar olduğu için bu tür maçlarda 1-0, 2-0'ın hiçbir zaman garantisi yok. Çünkü dünkü oynanan sürpriz maçlar oldu. Peş peşe 2 tane gol olan oldu. Çünkü yoruldukları zaman topu kaybedebiliyorlar. Kaybedip oyunun şeyini kaybedebiliyorlar. Sürecini kaybedebiliyorlar. Kontrasını kaybedebiliyorlar. Faul. Evet, faulü verdi hakem. Avantajı da bırakabilirdim dedi ama gerek yok. Önce sağlık diyor. Önce sağlık diyor. Görüyorsunuz herkes belirli 40 yaş üzeri burada şu anda. 40 yaş, 50 yaş üzeri oldukları için 30 dakika üzerinden oynanıyor maçlar. Diyarbakır Masterlar 1, Kemer Mastası Kemer kullanıyor. Kullandı. Vurur mu? Suat Suna. Ahmet yine attı sağından. Yine geçti solundan. Hacı abi de çok iyi gidiyor. 4 numaraya bakacağım. 4 numara Osman Minta, 83 doğumlu. Osman Minta iyi bir çıkış yaptı ve Ahmet Kurt'u yakaladı. Ahmet Kurt iyi kendini saklıyor, iyi dinleniyor. Topu aldığı zaman da toplan iyi dribling yapabiliyor. Şu anda köşe vuruşu kullanacak Diyarbakır. Uzun topçular ileriye gönderdi. Ahmet ortasını yaptı. Ve ilk yarıda sona gitti. İlk yarı Kemerspor 0, Diyarbakır Spor 1. 7 numara Tarık'ın atmış olduğu golle 1-0 önde kapattı. İkinci yarıda görüşeceğiz tekrar.